Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
Tamam. Beyler hazırlarsa toplantıya geçelim.
Mahmut Beyler hazırlar. E, sizi bekliyorlardı zaten. Fakat bir telefon görüşmesi yapıyorlardı. Belki de bitmiştir. Mahmut Bey muhtemelen bitmiştir. Bir bakayım. E, buyurun efendim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba Mahmut Bey, nasılsınız?
Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun.
Beyler, sizce bu alın teri çiğ köfteye tat verir mi?
Hayırlısı.
Sence? Bir bakın bakalım. Anacığım istiyor musun? Hmm. Aç bakayım beyzbol gibi, Amerikan gibi. Ya nimet bu, atılır mı? Kap kap kap. Heh.
Ee, şey yapmasanız.
Mahmut Bey çiğ köfte sevmeyenleri hiç sevmez.
Ye onu ye. Alın alın.
Teşekkürler.
Heh, afiyet olsun.
Çok e, muazzam, e, muazzam bir şirketiniz var. Ne kadar zevklisiniz Mahmut Bey, bayıldık.
Oğlum yaptırdı, şekil yapmayı sever.
Kimse bize şekil yapamaz.
Neyse Mahmut Bey, e, ben hemen sadede geleyim. E, biz ortağım e, Cengiz Bey'le oturduk, e, düşündük, e, tartıştık ve teklifinizi çok cazip bulduk. E, şirketi size satmaya karar verdik.
Heh şöyle. Babacığım o zaman hemen imzaları falan atalım.
Hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun.
İsterseniz yarın bizim ofise gelin, orada size gerekli tapuları, evrakları, her şeyi devredelim.
Mahmut Bey, eğer uygunsanız evet diye not alıyorum.
Evet, not aldım. Nasılsa o şirket de artık bizim.
O halde yarın ödemeyi orada yaparız değil mi?
Mahmut aşkım. Tebrik ederim.
Sağ ol kardeşim.
Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var ya Mahmut, arkana geç.
Sen zahmet etme karıcığım, Karlos.
Böyle ortasını görüyor musun? Orası mesela. Üstten de böyle orada da böyle mumlar, mumlar falan koyarız.
Annem geldin mi anasının minik romantik bak. Sandalın hazır. Duran Usta.
Annem sen niye karışıyorsun böyle şey? Zevk alıyorsun değil mi ya? Bıraksana gençler halletsin, ne oluyor?
Ben de aynısını söyledim ama bana öyle bir söyletti ki sana şöyle yaparım dedi. Ama güzel olacak. Derya geliyor mu?
Ya mesaj attım ama cevap vermedi bütün gün. Galiba yoğun çalışıyor.
Ceyhun mesaj ne? Mesaj ne çocuğum? Arasana ses sese, nefes nefese daha etkili olur.
Bir ararım ben ya. Hadi siz eve gidin artık hadi. Anne, aklından bile geçirme anne hadi.
Ya bir şey geçirmiyorum aklımdan. Maşuka ile şurada çay içeceğiz. Hadi gel ana, gel. Ay.
Yavaş.
Ne düşün?
Ceyhun dikkat et.
Tamam.
Ceyhun.
Hı.
Yıldızları göster. Bir de alt dudağını çalış.
<laughs> Hadi be.
Ya o değil de bu Bahadır yine ne film çeviriyor? Bizim burada canımız çıkıyor. Dayı bildiğini hayal et.
Oğlum kameraları temizliyor işte. Ha.
Oğlum güvenlik var, yavaş konuşun.
Yaren şunu tutsana.
Alo Derya.
Efendim?
Ya ben e, bizim bu aşağıdaki sahildeyim. Buraya gelebilir misin bir?
Ya Ceyhun bak ben... E...
Ya Derya bak bu benim için çok önemli. Ne olur. Senden daha önce hiç böyle bir şey istemedim. Lütfen.
Ne oldu lan?
Ya Ceyhun ya. İlla görüşelim diyor.
Tabii yani ektin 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 ekmekte bir noktaya kadar anlıyorum. Ne yapacaksın? Gideceksin onu bir göreceğim bence. Git oraya. Oradan da yanımıza. Hadi güzel göbek.
Aa ben böyle bu kıyafetle hiçbir yere gitmem. Geliyorum dur. Üstümü değiştireyim de öyle gideyim. Bari.
İstanbul iki yaka iki kıta. İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?